Machiavelli talih konusunda da çok önemli tespitler yapar, çok faydalı şeyler söyler. Çok faydalı bilgiler verir. Talih eylemlerinin yarısını yönetir der. Ancak talihe karşı koyacak örgütlü bir gücün olmalıdır der. Talihe karşı set ve bent yapmalısın der. Bir e, sel örneği verir. Bütünüyle talihe yaslanan bir prens şartlar değiştiğinde yıkıma uğrar der. Atılganlık temkinli olmaktan iyidir der. Talih dişidir. Ona hükmetmek isteniyorsa onu dövmek ve zorlamak lazımdır der. Burada cinsiyetçi bir elbette çağına göre yaklaşım sergilemektedir. Mizacının yatkın kıldığı davranışları sergilemelisin der. Yani neye yeteneğin varsa öyle davranmalısın der. Bu konuda Papa ikinci. Julius'u örnek gösterir. Julius büyük fetihler yaptı, talihi de ona yardım etti. Çünkü atılgan bir karakteri vardı. Eğer Julius'un atılgan olmasını sağlayacak bir ortam olmasaydı, sakin yaşamasını gerektiren bir zaman gelmiş olsaydı, Julius o temkinli, sakin dönemde başarısız olacaktı. Çünkü karakteri böyle değildi demektedir. Talih gençlerin dostudur der Machiavelli. Gençler az temkinli, saldırgan ve pervasızdırlar. Machiavelli bütün bu anlattıklarından sonra sonuca gelmektedir. Yani bütün bu tavsiyeleri niçin verdi? Machiavelli kitabın sonunda İtalya'yı kurtarmak der. İtalya Yahudilerden daha köle, Perslerden daha çok boyunduruk altında, Atinalılardan daha dağınık, bassız, düzensiz, ezilmiş, yıkılmış, yağmalanmış, parçalanmış bir haldedir. İtalya'nın bu durumunu belirttikten sonra devam etmektedir. Burada çok büyük bir hazırlık söz konusu. Büyük hazırlığın olduğu yerde de büyük zorluklar olamaz. Yeter ki hanedanınız örnek olarak sunduğum bütün yöntemlerden yararlansın. Bu hitaplar o dönemde Floransa'yı yöneten Medicili prense yöneliktir. Bunun dışında burada Tanrı'nın yön verdiği olağanüstü olaylar görülmektedir.
Deniz yarıldı. Bir bulut gideceğimiz yönü gösterdi. Taştan su fışkırdı. Buraya gökten ekmek yağdı. Her şey yüceliğinizde birleşiyor. Kalanını siz yapmak zorundasınız. Tanrı özgür irademizi ve şanın bize düşen kısmını elimizden almamak için her şeyi yapmak istemez. İtalya'nın bu durumda olmasının sebeplerine gelir burada. Ülkenin eski kurumlarının iyi olmamasından ve yenilerini oluşturacak kişilerin bulunmamasından yakınmaktadır. Yeni yasalar ve yeni kurumlar oluşturulması gerektiğini belirtmektedir. Burada çok önemli bir tespit var. Machiavelli geleceğe bakmaktadır. Bizim on yedinci yüzyıl ıslahatçılarımız ve bu konularda risale yazan danışmanlar, alimler hep geçmiş dönemi örnek gösterirler. Machiavelli bunu on altıncı yüzyılın başlarında yazdı. O dönemde Avrupalı mantalitesi kurumların yenilenmesi, yeni yasalar oluşturulması şeklindedir. Bundan yüz sene sonra Osmanlı mantalitesi hala geçmişe dönmekten, geçmişin kurumlarını canlandırmaktan bahsetmektedir. İtalya'yı nasıl kurtarabileceğini prense iki maddeyle anlatıyor. Burada tabii orduya öncelik vermektedir. Milli bir ordu kurması gerektiğini ifade ediyor. İtalya'ya saldıracak yabancılardan ülkeyi öz bir ordunun, milli bir ordunun kurtarabileceğini söylüyor. Ve iyi bir piyade gücünün kurulması gerektiğini ifade ediyor. O günkü İsviçreli piyadeleri, İspanyol piyadelerini vesaire bunları karşılaştırarak iyi bir piyade gücünün kurulması gerektiğini belirtiyor. Ve kitabını Petrarca'nın bir şiiriyle bitiriyor. Erdem öfkeye karşı silahlanacak ve kısa sürecek savaş. Çünkü eski cesaret ölmedi henüz İtalyanların yüreğinde. Profesör Doktor Taner Timur, Osmanlı Toplumsal Düzeni adlı kitabında Prens kitabından ve Machiavelli'den de bahsetmektedir. Ben bunu çok faydalı bulduğum için bu bölümü özetledim ve aktarmak istiyorum. Machiavelli, Martin Luther'in çağdaşı. Ancak laik bir dünyayı öngörüyor. Laik bir dünyayı ele alıyor ve devlet yapısı üzerine yeni açıklamalar getiriyor. Machiavelli'de Türk önyargısı yoktur.
Osmanlı'yı iyi incelemiştir, örnekler verir. Ancak Machiavelli'yi çağına yerleştirmek, çağının şartlarını ele almak zorundayız. Machiavelli bir asildir. Fransa ile Habsburg rekabeti arasında sıkışıp kalmış Floransa'da siyasi çalkantılar vardır. Yönetim, halkçı cumhuriyet ve daha baskıcı otoriter Medici ailesi arasında sürekli el değiştirmektedir. Machiavelli, sınıf çıkarlarına ters düşmeyen her iki rejime de hizmet etmek istemiştir. Prens'te anlattıkları bin dört yüz doksan sekiz bin beş yüz on iki yıllar arasında Cumhuriyet idaresi altında yaptığı siyasi görevlerden elde ettiği gözlemler ve edindiği tecrübelerdir. Her iki rejime de Machiavelli hizmet etmiştir. Dolayısıyla Machiavelli Cumhuriyetten yana mıdır yoksa baskıcı otoriter bir yönetimden yana mıdır? Bu tartışmalıdır demektedir Taner Timur. Prens Medici'lere sunulduğu için onun otoriterlik yanlısı olduğunu söyleyebiliriz. Ancak daha önce bahsettiğim gibi Rousseau böyle olmadığını ifade eder. Roma Sarayı yasak kitaplar dizine koymakta haklıdır prensi der. Çünkü prens biraz da Papa'yı anlatmaktadır. Machiavelli'nin bütün derdi bir İtalyan birliğini sağlayacak bir kişinin, bir prensin ortaya çıkmasıdır. O prense bu kitabı yazmıştır. Borgia denilen kokuşmuş bir kişiyi kitabında örnek olarak göstermektedir. Buradaki amacı hangi yöntemle olursa olsun İtalyan birliğinin kurulmasıdır. Machiavelli sevgiyle korku arasında bir tercih yapması gerekiyorsa korkuyu tercih etmesi gerektiğini söylüyor. Feodal devletçiklerden milli monarşiye geçişte korku faktörünün önemli olmasındandır. Taner Timur merkeziyetçi devleti ikiye ayırır. Despotik devlet ve mutlakiyetçi devlet. Despotik devlet feodal ve kapitalist gelişmelere set çeken devlettir. Bu gelişmeleri önleyen devlettir. Osmanlı örneği. Mutlakiyetçi devlet ise feodalizmden kapitalizme geçiş aşamasında feodal aristokrasi ile burjuvalar arasında bir dengenin sonucunda oluşan devlettir. Taner Timur bu bölümde Batı ile Osmanlı arasındaki farkı da anlatmaktadır.
Daha önce bahsettiğim gibi Machiavelli, insanlar babalarının ölümünü mallarının çalınmasından daha çabuk unuturlar der. Burada özel mülkiyete vurgu yapar. Halbuki Osmanlı'da müsaadere var der Taner Timur. Bu müsaadere meselesini yönetici sınıf, askeri sınıfta olduğunu vurgulamak lazım. Sıradan insanların, reayanın mallarına çökülmesi, mallarının müsaade edilmesi uygulaması Osmanlı'da bulunmamaktadır. Ancak bu kul sınıfının, yani genel olarak devşirme olan Osmanlı yöneticilerinin azledilmesinde başvurulan yöntemdir müsaadere ve daha çok bir yine kapı kullarına maaş ödenmesinde yaşanan sıkıntıları aşmak için kullanılmaktadır. Türk'ün iktidarını koruması için halka ihtiyacı yoktur der Machiavelli. Ancak Avrupa'da gelişen burjuvazi ile birlikte halk önemli bir iktidar odağı haline gelmiştir. Bu Osmanlı'da asla olmamıştır. Osmanlı'da da Celali isyanları vardı, köylü isyanları vardı. Ancak Osmanlı'da köylüler toplumsal bir güç haline gelemediklerinden bu isyanlar sonuçsuz kalmıştır. Taner Timur eserinde dipnotta Hammer'den bahsetmektedir. Hammer'in bir cümlesini almıştır. Hammer diyor ki, Prens Türkçe'ye çevrildi. Ancak dördüncü Murat'ın okuduğu şüphelidir. dördüncü Murat'ın bu eseri okumasına gerek yoktu. Çünkü onun içini kemiren kan ve intikam açlığı İtalyan'ın kitabından daha şeytaniydi demektedir. Taner Timur burada önemli bir tespitte bulunuyor. Diyor ki Osmanlı'nın Machiavelli'ye ihtiyacı yoktu. Tam tersine belki de Machiavelli Osmanlı'dan etkilenmiştir. İbni Haldun mukaddimesinde Osmanlı'yı daha iyi anlatmıştır ve Osmanlı mukaddimeyi okumuştur. Ve Osmanlı için mukaddime daha yararlı bir kitaptır. Dolayısıyla Machiavelli'nin prensine ihtiyacı yoktu. Taner Timur'a göre geleneksel düzen çözülmeye başlayınca tüm teorik yapı çöktü ve yeni bir yaklaşım gereği ortaya çıktı. Oysa bunun toplumsal ve kültürel öncülleri hızla oluşmadığından Osmanlı yazarları eski döneme atıfta bulunarak tekrar o dönemi nasıl canlandırabiliriz diye kafa yordular, diyor Taner Timur.
Bunu ne zaman yaptılar? on yedinci yüzyılda yaptılar. Machiavelli on altıncı yüzyıl başlarında yeni kurumlardan, yeni yasalardan bahsetmektedir. Değişimi görmüştü. Oysa bizim Osmanlı aydınları, başta Koçi Bey, Katip Çelebi geçmişe dönmekten bahsetmektedirler. Geçmişin kurumlarından, daha çok da Kanuni döneminin kurumlarından, o kurumların Osmanlı'yı tekrar dirilteceğinden bahsetmektedirler. Halbuki dünya değişmektedir. Avrupa'da büyük değişimler olmaktadır ve Osmanlı'nın buna ayak uydurması için tıpkı Machiavelli'nin belirttiği gibi yeni kurumlara, yeni yasalara, uygulamalara ihtiyacı vardı. Ve en başta da Machiavelli gibi üstün beyinlere ihtiyacı vardı. Ve özgür düşünceye ihtiyacı vardı. Bunlar olmadığı için Osmanlı on yedinci yüzyılı bütün çabasına ve iyi niyetine rağmen başarısız geçirdi. Taner Timur, Osmanlı'nın despotik bir devlet olup olmadığını tartışmaktadır. Çünkü Osmanlı'ya aydınlanma filozofları başta olmak üzere birçok batılı aydın ve yazar despotik bir devlet tanımlaması yapmıştır. Taner Timur bunu irdelemektedir. Osmanlı, feodalizm ve burjuva sınıflarının oluşmasına engel teşkil ettiği için tarihte gerici bir rol oynamıştır. Bu açıdan Osmanlı'ya despotik devlet demek doğrudur. Ancak Osmanlı Devleti on yedinci ve on sekizinci yüzyıl batılı aydınlarının ifade ettiği gibi de keyfi ve zulme dayanan da bir devlet olmamıştır. Taner Timur, Osmanlı tarihe niçin ters düştü diye sorar ve bunu tarihi maddeci okulun kurucularının savunduğu şekilde anlatır. Çünkü bu kuramcılara göre uygarlık tarihi sınıf sömürüsüne dayanır. Osmanlı'da sınıflar olmadığı için sınıf sömürüsü de bulunmamaktadır ve bu nedenle Osmanlı tarihe ters düşmüştür. Taner Timur'un bu görüşlerini özetlemeye çalıştım. Bir daha ifade etmek istiyorum ki Prens kitabını okumak lazım. Özellikle gençlerin bu tür dünyayı etkilemiş kitapları okuması çok faydalı olacaktır. Ben aslında bunu şunun için yaptım. Prens'i Osmanlı ıslahat yazarlarının kitaplarıyla kıyaslayacağım ve bir sonuca varmaya çalışacağım.